Yedi kaldı yalnız.
Dönmesi önemli yani, çok ihtiyacımız.
Oo! Yani ka- Oo, neler yapıyor Evin? Herkesi vuruyor, vur. Dahasını da vur. Bir tane bıçak kaldı. İsabet gelmesi önemli değil. Zaten yapacağını yaptım bu roundda artık.
Ay.
Şimdi geri döneyim ben dedi.
İsabet var ama body'ye
Okay.
Short var galiba.
He's coming back, he's coming back.
Böyle bir şey yapsam.
Ha, yemiyorum ki.
Gelmiş daha.
Aa, nasıl kör olmadım ona? Nasıl kör olmadım?
Vallahi.
Spike down A. One enemy remaining.
Gotta go. End of story.
Vandalım almış olabilir abi.
One enemy remaining. Spike down B.
Helal lan abi.
Eşek ya. E, Van'dan almadı yani, burada görünüyor, dışarıdaydı.
Neon da oradaydı Emre.
Vice burada, Vice B bekliyor.
Kapı açıyor.
Bana bunu vereceğim baba. Bana Claw Blow verme baba. Bana neon ver, ben kayayım vurayım herkesi.
Kameraya bakıp göz mü kırpacağım? Tamam. Her kill aldığımda kameraya bakıp göz kırpıyorum.
A'da şovlu kişi var.
Vent bekliyor ya. Sakat
Trapleri, trapleri buraya atıp orada oynayın.
Allah aşkına böyle bir göz kırmayayım ben, olur mu?
İki bekle.
Ayakta kalan son.
Bu adam bu adam.
Bu adam da bayık ama.
Oh
My god!
Walling upstairs.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Okay, man.
I need orb one C.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
There.
Smoke and then
One enemy remaining.
On site.
Spike down A.
Okay, so basically what I did there was I did the play where I sat behind the tree. They opened the door, right? And
Mid. They have A main.
What's out top mid chamber?
One outside.
Oh, nice man!
Antrenman alabilir.
Raptor alması lazım.
E, C D çıktı, C D çıktı.
Şimdi eğlenme sırası bende. Temiz. Dört etti.
Helal lan sana.
Ölümlüler.
Bunu mu yapak amına koyayım ya?
E yap amına koyayım.
Gidin gidin tamam gidin. Burası bende. Destek çıkın. Sky. Sky'ı vurun.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye. Get out of my way. I'm out of here.
Nothing B, nothing B. Nice shot, chamber.
Viper yok.
Spike down A.
There's three neon.
Go go go.
Uh, no. Sorry.
One more.
Yenildi.
Helal.
Drone gönderiliyor.
Main main.
thirty seconds left.
Onu işaret ettim.
Gun here.
All right, homies, chill. We'll go again.
K J was double door with shot.
C.
Pushing C.
One enemy remaining.
What?
Oh,
I shot one.
You know him?
Probably C long.
Nice.
Insane.
Okay, never mind.
Oh, you fucking motherfucker, bitch, bitch, motherfucker, sharmuta, puta, motherfucker, bitch, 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 bitch.
Mooda, can you say Jenna happy birthday?
Jenna, happy birthday, Jenna. Happy birthday, Jenna. I love you.
Run backing.
They found my wire.
Oh, good luck.
My ultimate is ready.
Spike down A. One enemy remaining.
Cage triggered.
My turn.
Main. Under heaven.
One enemy remaining.
Hide, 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 under heaven. Run away. Okay.
I hate visiting underground
I have two I Q, Cerebro.
Chamber mid'e gelecek bence.
Uh, like three on B. I'm playing
One middle. Careful low. Kanka ne yapıyorsun kurban olduğum ya.
Ben kaçar.
Burada biri zıpladı mı? Zıplamamış. Any info?
So good. B, B, B.
Burak.
Uçarak girdi altmış beş jet.
Spike down B.
I am.
Oo! Ne? Sova'yı nerede vurdun? Sova'yı nerede vurdun?
Bağırdı amına koyayım. Korktum lan.
Aa, round'u izlemen lazım.
Ya hadi bir siktir git, zıplarken giriyor.
A'da düştü.
Short short bayağı kalabalık. Short bayağı kalabalık.
Abla atlarız da buradan. Abla.
Evet.
Ya abla abla.
Yakıştıramadım.
Niye duvara bakıyorsun? Orospu çocuğu. Bro, why you watching wall? Kanka oğlum şak. Sikerim ha. X'de atıyor bir de. Bir X'de atıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rakip kendinde görünüyor.
Bir saniye sumam geliyor.
Işınlayıcı hazır.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Var mı time?
Mı kaldı yani?
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Harbi. Eline sağlık Serhat abi.
Tek tabanca.
Eyvallah.
Geldim desteğe.
Körüm ya, çok kötü oldum. Çok kötü oldu bu.
Çıkmadı çıkmadı.
Someone is mid.
One enemy remaining.
I'm out of here.
Atsu.
Yabai kore! E kore yabai maji de! Nani kore?